Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin yaptığı yazılı basın açıklamasında Genel Merkez'de Genel Başkan Temel Karamollaoğlu'nun başkanlığında gerçekleşen Sığınmacılar Meselesi ve Çözüm Yolları çalıştayına konuşmacı olarak katıldığını belirterek çalıştayın raporunun önümüzdeki günlerde açıklanacağını kaydetti. Göçmenlerle ilgili Yunanistan sınırındaki insanlık dışı görüntülerin tüm insanlığın vicdanını sızlattığına vurgu yapan İl Başkanı Tekin açıklamasında şunları kaydetti. Göçmenlerin karşılaştığı müdahale ve insanlık dışı görüntüler, dünyada göçmenlere karşı yükselen nefret dalgasının bir uzantısıdır. Elbette her ülkenin sınırlarını korumak gibi bir görevi vardır. Ancak masum ve savunmasız insanların ölümüne sebep olacak hiçbir müdahaleyi meşru göremeyiz. Her fırsatta dünyada en çok mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye'ye ahlak ve insan hakları dersi vermeye kalkan Avrupa ve uluslararası kuruluşlar, Yunanistan'da yaşanan bu vahşete neden ve nasıl sessiz kalıyorlar anlamak çok zor. Bir yandan Orta Doğu başta olmak üzere kriz ve savaş yaşanan bölgelerdeki sinir uçlarını kaşıyacaksınız, bir yandan da o bölgelerden kaynaklanan mülteci ve göçmen yükünü yine bölge ülkelere yığıp üstüne bir de hukuk ve insanlık dersi vermeye kalkacaksınız. Batı dünyası bu ikircili tutumundan ne zaman vazgeçecek ve üzerine düşeni yapacak bilmiyoruz. Ancak bilmelidirler ki çözümü erteledikçe ilerleyen yıllarda karşılarına çıkacak sorunların maliyetleri daha da artacaktır. Yönetimler değil fakat toplumlar bu konularda giderek hassaslaşmaktadır. Bugün başta Türkiye'nin maruz kaldığı göç yükü, batılı ülkelerin vurdum duymazlığı devam ederse onlar için de daha büyük bir sorun olacak potansiyele sahiptir. Her vesileyle Türkiye'ye insanlık ve hukuk dersi veren Batı dünyasını elini taşın altına koymaya davet ediyoruz. Zira biz iktidara geldiğimizde bu taşı Avrupa'nın önüne bizzat koymakta kararlıyız. Bunu da şimdiden bir yere not etmelerini tavsiye ederiz dedi.